Evet arkadaşlar, şu an çalıştığımız inşaatın tepesindeyiz. Size buraları tanıtacağımı söylemiştim. Ee, örnek daireyi de göstereceğim size. Şimdi e, burada dört blok var. Her biri on sekiz kat. Toplam yüz kırk sekiz daire var. Bunların doğalgaz tesisatını döşüyorum. Şimdi yerini tam olarak size belirtmek istiyorum. Burası Adana biliyorsunuz. Ben Adana'da ikamet ediyorum. Şu karşıdaki binayı görüyorsunuz. Şu bina o TÜYAP'ın fuar alanı. Hemen arkasında bakın barajı görüyorsunuz. Suyu görebiliyorsunuz buradan. Yan tarafta şu öndeki binalardan da daha rahat görünüyor. Şimdi bakın şurada dinozor parkı var. Hatta şu dinozorun birini de göstereyim size. Burada bir dinozor parkımız var. Ee, bilenler bilir. Hemen şöyle döneyim. Etrafı gezdireyim size binanın tepesinden. Bakın burası Carrefour'un yeriydi. Burada Carrefour kapandı burada. Çok büyük bir alan görüyorsunuz. Carrefour'un yeriydi. Evet. Şimdi hemen dönelim bu tarafa. Bu Real yolu. Şu gördüğünüz yol direkt Real'e gidiyor. Oradan organize şey metal sanayiye birleşiyor. Bu yolun sonu oraya kadar gidiyor. Şimdi sol tarafa geçelim. Evet. Sol tarafa geçtim. Aynı yerden devam ediyorum. Bakın şöyle göstereyim. Adana'nın manzarası bu. Biraz arkası beyaz bulutlu görünüyor. Şimdi bakın buradan baraj, bu cepheden baraj çok güzel görünüyor. Buradan balkondan oturduğunuzda barajı seyredebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaklaştırayım. Adana'nın barajı büyük biliyorsunuz. Suyumuz çok şükür bol. Şurası Medline Hastanesi. Burası da kavşak. Hemen şu üst tarafı metronun son durağı gördüğünüz yer. Hemen onu üstü şu e, ağaçlık olan yerde şöyle göstereyim. Burası Ruh Sağlığı Hastanesi Adana'nın. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi örnek daireyi size göstereceğim. Ee, örnek dairede nasıl olduğunu, fiyatının ne olduğunu, e, fiyatların ortalama değerlerini size açıklayacağım. Evet, devam edelim, görelim. Evet arkadaşlar, örnek daireye gireceğimi söylemiştim. Girişi bu şekilde. Şurada dolap kapaklar var, doğalgaz falan. Hepsi dolapların içerisinden gizli. Şöyle kapaklı. Görüyorsunuz. Bu şekilde.
Burada bir ayna var. Evet, kapımızı açalım. Bismillah diyelim, girelim. Yerleri görüyorsunuz. Bayağı sarı. Mermer desenli. Girişte bir dokunmatik ekran. Gördüğünüz gibi. Hemen solumuzda aynalarımız var. Yani elbise dolabı, şey ayakkabılık. Burada elektronik devreleri, akıllı ev olduğu için bu şekilde. Şimdi direkt karşısı mutfak, sağ taraf salon, sol tarafta yatak odaları, banyo. Evet, şimdi buraya girelim. İçeriye eşya koymuşlar. Dekor, hani bir daireyi güzel göstermek için. Lambalar şu şekilde. Gördüğünüz gibi içeride klima da var. Peteklerimizin konumu bir sağda bir solda. Buradan gördüğünüz gibi. Şimdi mutfağa girelim. Mutfak, mutfak kapısı görüyorsunuz sürgülü. Bakın. Kendisi kapanıyor. Gördünüz. Yani açıyorsunuz. Hop, kendisi yavaş yavaş aynı çekmeceler gibi. Tabi bu buzdolabını vermiyorlar. Eşyalar dekor olarak görünsün diye. Doğalgaz borusu bakın buradan döşedim ben. Tezgahı görüyorsunuz. Buradan bunlar var içerisinde dairenin. Ocak, fırın, şeyi, mikrodalga. Bu ankastre de var içerisinde gördüğünüz gibi. Doğalgazımız yine buradan geliyor. Bu şekilde döşedik. Evyemiz, mermer taşımız çok güzel, çok kaliteli. Bu şekilde. Hemen mutfak oturma odası gibi bir yer yok. Burada işte gördüğünüz gibi televizyon ünitesi. Peteğimiz yine solda hemen. İki tane peteğimiz var burada. Burada bir balkonu var. Camlı balkon. Şu an tabi camlar kirli. İnşaat halinde olduğu için şöyle göstereyim. Aslında geniş, ferah bir balkonu. Şimdi buradan devam edelim. Tabi burada yangın sistemi de var. Yangın söndürme sistemi var. Doğalgaz var. Her türlü şey var yani. Lambalar, elektrikler kapalı ama flaşımız açık. Burası tuvaletimiz. Gördüğünüz gibi. Duvar komple ayna. Gördünüz. Evet, hemen girdik bir yatak odası. Şu şekilde. Şöyle döndüreyim. Bakın karşıda klima. Aşağıda prizler, televizyon koyabilirsiniz bu duvara, çok müsait. Burası Evet, açılıyor. Gördüğünüz gibi hem tuvalet hem duş alanı. Şöyle göstereyim. Hem masaj yapıyor bu. Evet. Masaj da yapıyor, üstüne fışkırtıyor. Çok güzel, bu ev benim olsaydı ama işte olamaz. Çok pahalı. Evet, burası da soyunma, giyinme odası arkadaşlar. Lambaları kapalı olduğu için biraz karanlık görünüyor. Burada yangın çıkışı. Gördüğünüz gibi. Diğer odalara bakalım. Evet, şimdi burası banyomuz, ana banyo. Gördüğünüz gibi. Lan bu ne ya? Bunu da yeni görüyorum bak. Ha, bunu öylesine koymuşlar. Kapatmışlar. Gördüğünüz. Havlu panı. Çok güzel, şık. Şu da benim herhalde. Dur bakayım. Görünüyor mu? Görünmüyor. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar hemen karşısında bakın küçük bir oda var. Bunlar da çocuk odası. Şöyle göstereyim. Büyüklüğünü. Geriden göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şık bir lambası var. Elektrikler kapalı, yoksa şunu göstermek isterdim. Çok güzel yanıyor. Burada da bir balkonu var. Hemen buraya geçiyoruz. Yine aynı büyüklükte bir oda. Yine mobilyalar döşeli, yatak falan. Çok güzel görünüyor. Elbisesi, elbise dolabı falan yine aynı lambadan. Burada balkon yok. Sadece yani Fransız balkon mu diyorlar? Onun gibi. Evet, dairemiz bu. Arkadaşlar yukarıdan apartmanın tepesinden de izlediğiniz gibi büyüklüğü, e, yeri, konumu, her şeyi gördünüz. Bunların doğalgazını ben döşüyorum. Şimdi bu e, kaç artı bir oluyor? bir, iki, e, üç, dört, üç artı bir. Evet. Bu daire üç artı bir. Bunların fiyatı yedi yüz elli bir milyon. bir milyon iki yüz o civarlarda oynuyormuş. Bana bin iki yüz, bir milyon iki yüz dediler ama değilmiş. Şurada da küçük bir balkonu varmış. Fiyatları bu şekilde. Bakayım. Yani bir şeyler koyulur buraya ya. Küçük bir yer. Evet. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Saygılar, sevgiler.